Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi Kaan'la Siba'yı saldım. Bu arada e, Kaan hakkında söylemem gereken birkaç şey var. Bayağıdır bir diyete soktum onu. <laughs> Yani ölmeyecek kadar yediriyorum desem yeridir. Ufak ufak düzeliyor. Yani ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Evet, baba oğul. Gerçekten doğru doğru. Baba oğul. Lan ne habersin? Şşt, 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 lan! Hayır. O yemek var ya. Bir aylık. Şşt, hayır. Onu her buraya geliyoruz. Eser'e diyorum ki bunu dökeceğiz. Bir aylık değil de rahat bir iki haftalık vardır. Eser diyor tamam dökeriz. Sonra kapana işliyoruz. İşte giderken elimize Zeyne oluyor. Kafese götürüyoruz. Unutuyoruz onu, orada kalıyor. Onu bugün dökeceğim. Ger- Gerçi galiba iki hafta önceki videoda bugün dökeceğim demiştim ama tamam, bugün dökeceğim. Neyse, şu an bahçedeyiz. Birazdan panzeri de salacağım. Ufak bir gezi yapacağız. Arkadaşlar buraya şöyle bir kamera aldık. Ee, güneş enerjili solar sistemli. İçinde bir tane sim kartı var. Şimdi bunu göstereceğim size. Çünkü benim durumumda olanlar vardır belki. Hani elektriği, interneti olmayan bir bağ bahçeniz vardır. Orada hani korumak istediğiniz bir şeyiniz vardır. Çok mantıklı bir sistem. Ee, bizim bir takipçimiz var. on yıl. Onur abi. Sağ olsun o bu sistemden bahsetmişti bana daha öncesinde. <coughs> Benim de birden aklıma düştü. Bir de biliyorsunuz en son kiraz ve yavruları olayı falan oldu. Dedim işte ise ben de koyayım bir tane kamera. Ne olacak yani, ne kadardır ki? Arkadaşlar kameraya dört bin veriyorsunuz. Hafıza kartına beş yüz veriyorsunuz. dört buçuk. Bir de Turkcell, Türk Telekom, Vodafone artık hangisindense ben Turkcell'den bulabildim. Artık siz belki daha uygununu bulabilirsiniz. Ben yirmi gigabayt internet aldım ama bugün fark ettim ki on gigabayt bile fazla fazla yetiyormuş. Düşüreceğim onu. Öyle bir sim kartının içine takıyorsunuz. Her ay dört yüz beş yüz lira ödeyerek bahçenizi yedi yirmi dört izleyebiliyorsunuz. İşte keşke daha önceden yapsaydık. Böyle bir şey. Tıklıyorsun. Şu an cihazın pili bayağı zayıf. Ama yine de bütün kafesleri, e, Kapan, Cico, Toraman, Hünkar, Afet, kafesler ve Hector, bunların hepsini çok rahat görebiliyoruz. Zoomlayıp bakabiliyoruz. E, buraya bir işte ben harici, ben buradan çıkarken alarmı açık bırakıp çıkıyorum. Buraya herhangi bir insan girdiğinde de direkt benim telefonuma bildirim geliyor. Diyor bahçenize birisi giriş yapmıştır diyor.
Hemen alarm sesi çıkartıyor. Alarmı kendiniz de seçebiliyorsunuz. İsterseniz konuşabiliyorsunuz. Buraya sesini, sesinizi verebiliyorsunuz. İsterseniz alarm çalabiliyorsunuz. Çok güzel, çok mantıklı bir sistem. Çok da uygun. Ee, keşke daha önceden yapsaymışız da belki de bu kadar zayiat vermezdik. Ben bu sistemi iki farklı yere kurmak istemediğim için de huh, yoruldum. Evin bahçesinde köpek bırakmadım. Hepsini buraya getirdim. Benim için çok daha iyi oldu bütün köpekleri buraya getirmek. Daha az uğraşıyorum artık. Gel. Aferin oğluma. Eskiden iki bahçeyle uğraşıyorduk. Buradan çıkıyoruz, evin oraya gidiyoruz, evin orada ayrı uğraşıyoruz. İşte oradaki köpekleri ayrı besliyoruz. Buradaki köpekleri ayrı besliyoruz. Hem gerek yoktu hem oraya müteahhit tarzı şeyler girecek yakın zamanda. Onunla da uğraşmak istemiyoruz. Uyanıklık yaptın ha. Geçebilecek misin sen oradan? Aç kapıyı gel. Gel Siba. Aferin. Hadi it. İt. Gelsene buraya. Gel. Gel. Gel kızım. Bu taraftan. Bak. Uf. Tam kapıyı açtım. Kapıyı açtım. Gel oğlum. Aferin benim oğlum. Hadi aşağı. Haydi aşağı. Aferin size. Hadi gel. Siba. Aferin size. Bana değil kızım. Kızım bana değil. Saldım ya seni, gel. Aferin size. Kaan'ın kulakları hakkında o kadar kötü kötü yorumlar geliyor. O kadar saçma sapan yorumlar geliyor. Siba git. Siba. Dur kızım. Dur babacığım. Kulaklarının birisi uzay, uzunmuş da birisi kısaymış. İşte çok kötü duruyormuş da becerememişiz de şudur budur. Ya arkadaş. Ya bak buradaki matematik çok basit aslında gerçekten. Ya bir insanın geri zekalı olması lazım bunu anlayamaması için. Şimdi bu yavruların kulakları on on beş günlükken estetik oluyor. Çünkü on on beş günlük yavrunun kulaklarını kırptığınız zaman iki dam... O ses ne ya? İki damla kan geliyor gelmiyor. Yavruyu bırakıyorsun direkt gidip memeye yapışıp anneyi emebiliyor. Yok yara olacak, işte orayı kaşıyamayacak, yok üstüne yatamayacak, bu tarz şeyler olmuyor. Ama üç aylık yavrunun kulağını kırparsanız o köpek birkaç hafta sağ tarafına yatamıyor, sol tarafına yatamıyor, kendini kaşıyamıyor, sinek geliyor, kurtlanıyor, şudur budur. Hiç sağlıklı bir durum değil. Ama tabii küçük yaşta kırpmanın da bazı zararları var. Mesela kulak çok küçük olduğu için kulakta, kulakta yaptığın bir iki milimlik hata köpek yaşına geldiğinde iki üç santimlere kadar çıkabiliyor. Çünkü köpeğin kulağı on beş günlükken serçe parmağının çeyreği kadar bir şey. Onu ne kadar düzgün kırpabilirsin? Kırpamazsın.
Tabii bu bir bence zarar mı? Değil. Birisi uzun birisi kısa da olabilir. Veya ikisi aynı da olabilir. Köpeğin kafası şiştikçe zaten kulaklar içeri gömüleceği için Kaan iki buçuk üç yaşına geldiğinde bu kulaklar hiçbir şekilde sırıtmayacak. En ufak bir sırıtma olmayacak. Ben bunu biliyorum çünkü panzerden de aşinayım. Bak Vio'nun kulağını ben kesmedim mesela. Vio'nun kulağı bize direkt böyle geldi. Bak burada hiç kulak yok. Çok dipten kesilmiş. Yanlış. Bu doğru kulak aslında. Uzun kulak doğru kulak. Bu yanlış kulak. Ama bunu işte çok küçükken kestikleri için bu kulağı bir de hesaplamadan kesmişler. Bu kulağı hesaplasalar da bu kulağı bu kadar kökten kesmezlerdi. Şunu düşünmesi lazımdı. Bu köpeğin kafası büyüdükçe kulak içeri gömülecek. Vio'daki kulağı hatırlıyor musunuz? Bir parmaktan fazla kulak kalıyordu dışarıda. Aşırı çirkin duruyordu. Şimdi o kulağı çok güzel duruyor. Olması gereken. Bir de diğer kulağa bak, beynine kadar girmiş hayvanın. Bak panzerin kulakları mesela. En ufak bir hata, en ufak bir kusur yok. Bu da çok küçükken estetik oldu mesela. Şşt, Siba. Hayır. Siba. Sen şöyle bir yatsana yere. Heh. Aferin benim oğluma. Mermi nerede? Mermi az önce bizde geliyordu. Mermiyi görmüştüm. Gider misin ya? Ya lütfen git ya. Dur. Ben gerçekten hayvanları aşırı seviyorum. Temas halinde olmayı da çok seviyorum. Ama video çekerken bir köpek üstüme atlıyor, geliyor bana vuruyor ya. Böyle bütün modum düşüyor. Bak elime zıplıyor. Tamam şimdi yavrudur. Tabii ki yapar. Ama <laughs> telefona vuruyor, yere düşüyor telefonu, videoyu çektirmiyor, konuşturmuyor. Özellikle bunu Siba çok yapıyor. Şu var ya şu. Bunun kafesine temizlik yapmaya bile giremiyoruz. Bunun kafesine su almaya giremiyoruz. Yemek vermeye giremiyoruz. Mahvediyor bizi. Baştan aşağı çamur ve pislik içinde bırakıyor. Ama işte hünkârın kızı. Yani normal. Hiç yadırgamıyoruz durumu. Yani şey demiyoruz. Ya bu köpek niye böyle oldu ya falan. Hiç böyle bir şey demiyoruz. Çünkü biliyoruz niye böyle olduğunu. Hayvanda bir baba faktörü var. Aferin size. Şöyle birkaç ay daha geçse de Kaan'la Siba'nın bir tilki çakala karşı verdiği tepkilere baksak. Ne durumda, ne yapıyorlar? Şu anda bunun için çok küçükler.
Benim yavru bizonum ya. Siba da çok güzel bir dişi. Ama Kaan çok üst düzey bir erkek oldu. Aferin oğluma. Mermi geldi. Islıklarıma daha fazla dayanamadı. Gel bakayım buraya, gel. Gel. Aferin benim oğluma. Aferin benim yakışıklıma. Lan neredesin sen ya? Seni bir gelirken gördük. Şşt, hayır. Vio. Bir kere vallahi o dişi senden yemez. Bak vallahi o dişi senden yemez. O dişi bak böyle altı aylık altı aylık da. Vallahi yemiyor. Yani ya bir kuyruğumu kıstırayım, kaçayım, gideyim. Yok. Yani ısırılırsa belki bir canı acır. Daha altı aylık ama onun haricinde ya burada buna üstünlük üstünlük kurmak harbiden zor. Hele yanında kardeşi varken. Ama bunlar mermiye birazcık kafayı taktı çünkü mermi kendi kaşınıyor. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin. Şu an e, Vio'nun liderliğini kabul ediyor ama Allah hiç de umurunda değil ha. En fazla iki ayın var bence Vio. İki ay boyunca sen bunu yıldırdın yıldırdın. Abi yıldıramadın. Vio da şu an mermiyi de koruyor. Dur Kaan. Kaan. Dur babacığım, şurada bir liderlik gözetliyoruz ya. Nasıl video çekeceğim şimdi ben size? <coughs> Vallahi Vio. İki ayın var. İki ay. Taş çatlasın. <coughs> İki ay sonra senin liderlik elden gider. Gerçi Vio bahçenin lideri değil. Bahçenin lideri şu an bak Cico da değil. Eskiden Cico'ydu. Ah benim üzümlü kekim. Ee, Zeyna ve Afet'te. Ama tabii köpeklerin kendi aralarındaki lideri seçmeye yine söylüyorum izin vermediğim için şu an herkes kendini lider sanıyor. Mesela Vio kendini lider sanıyor mesela. Halbuki lider falan değil. Zeyne'yi salsam iki dakikada boğar bunu. Afet'i salsam aynı şekilde iki dakikada boğar bunu. Cico da boğar onu da.
Aa, Kaan'a yapma bak. Köpekler bunlara hırlıyor, mırlıyor, erkeklik yapıyor, üstünlük taslıyor. Valla keyifler gayet yerinde. Hiç tedirgin değiller, panik değiller. Aferin size. Aferin size. Tamam oğlum. Tamam, seviyoruz işte, hadi yürü. Isırma da. Gel sakin sakin seveyim seni. Ne ısırıyorsun beni ya? Haydi gel. Ben artık çok yoruluyorum ya. Artık yaşım mı geçti? Havalardan mı? Hiç bilmiyorum ama ben gerçekten çok yoruluyorum. Şundan bir iki sene önce şu karşı dağlara kadar çıkıp gelebiliyorduk bir videoda. Şimdi bir derenin kenarına indik geldik ama canım çıktı. E tabi daha aktifiz artık. İşimiz yorucu. Hector. Şimdi ben bugün seni de salacağım. Merak etme. Panzerle boğuşma. Dur, ters taraftan tuttuk kancayı. Üst taraftan atalım. Bekle, bekle. Bekle. Hadi. Bugün bütün köpekleri salmam lazım. Dün cumartesiydi. Siz bu videoyu hangi gün izleyeceksiniz bilmiyorum. Belki pazar, belki pazartesi. Ben cumartesi günü işe gittim. O yüzden bahçede manda vurdu. Çok köpekleri salmayla vakit geçiremedim. Köpekleri kafeste tutmak, zincirde tutmak, tutmak da en sevmediğim şey. Kısıtlı vaktim var. Köpeklerin hepsini sıra sıra salıp, Zeyne ve Afet hariç, hepsini sıra sıra salıp çıkacağım.
İyi ya, pek denk düşmeyecek gibiler. Hector çok uzakta. Panzer orada. Hector orada. Hector aşağı gidiyor. Panzer yukarı geliyor. Yani çok denk düşmezler. Panzer'i zaten şimdi e, kafesine koyarım. Aslında Panzer kafesteyken kimi salabilirim Hector'un yanına? Ee, dişilerden bir Cico var. Cico'yu salabilirim. Yani Cico'yu salabilirim ama Panzer de şimdi yönünü değiştirdi. Hector'a doğru gidiyor. O gitmez ya, çok gitmez. O gelir birazdan. Yavruları ben buradan çıkana kadar içeri kapatmayı düşünmüyorum. Geçsinler. Arka bacakları birazcık güçlensin, özellikle Kaan'ın. Evet, Hector <laughs> gidiyor, Panzer de yanına gidiyor ama abi olay çıkacağını düşünmüyorum ya. Ben yanlarında yokken boğuşacaklarını düşünmüyorum açıkçası. Boğuşacak olsalar şimdiye kadar elli kere boğuşurlardı. İkisi de benim köpeğim. İkisi de birbirini tanıyor. Bir de daha önce onlar kendi aralarında bir veya iki kere boğuşup ufaktan bir birbirlerinin güçlerini tarttılar. Liderliklerden de artık az çok haberdarlar. Yani denenmişi denemeye gerek yok. Onlar için söylüyorum. Ama Panzer yine üstüne doğru gidiyor. Pardon. Orayı ben izleyeyim derken size kaçırdım. Tamam. Hector gözden kayboldu. Panzer hala daha benim görüş alanında. O gelir ya yüksek ihtimal. Gelmezse de boğuşacağını çok düşünmüyorum. Valla boğuşursa da oraya kadar gidebileceğimi de düşünmüyorum ama mecbur gideceğim çünkü Vio gidecek. Yavrular gidecek. Belki Johnny gidecek. Johnny'yi görmedim lan ben bugün. Mermiyi gördüm, Vio'yu gördüm de Johnny'yi görmedim. Ya Johnny ki onlar boğuşursa çıkar bir yerden, seslere gider. Siba bir kakasını yaptı. Niyeyse beyaz mı gördüm ben onu ya? Ha yok yok, tamam, sarı. Tam rengi, kıvamı güzel. Niye bu kadar dikkat ediyorum? Biliyorsunuz bahçede hastalık var. Korka korka getirdim ben köpekleri buraya. Şu ana kadar çok şükür bir sorun çıkmadı ama bundan sonra çıkmayacağı anlamına da gelmez. Her an her şey olabilir. Kızım çekil de geçeyim. Mermi burada nöbet tutuyor. <laughs> Zeyna nöbeti. Lan ne oldu, sen mi eşleşeceksin onunla? Salak, kuyruğunun yarısı kadarsın sen onun. Nasıl eşleşeceksin? Kızım. Bunu iki kere eşledik. Şeyle kapanla bitti. Daha fazla eşlemeye gerek yok. Yeterli. Şşş, Mermi. Kinlendirme kendine bak. Bunlar iki ay sonra boğacak seni. Nasıl alacağım ağızlarından? Haydi yürü. Neyse arkadaşlar. Ya size uzun bir süre Siba Kaan gezisi izletemeyebilirim. Vallahi ben bunları salacağım, oturacağım. Bunlar gitsin, kendileri geçsin.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın.